Yüzüme bakma lütfen. Yüzüne bakarak konuşmak istemiyorum. Söyleyeceklerim kendime bile söylemediğim şeyler çünkü. Hamile olduğumu öğrendiğim gün kendime bir söz verdim. Seni bulacaktım. Seni. Bebeğimin babasını. Sen ihanet gecemizde yüzüme bile bakmadan dönüp gitsen de ben seni bulacaktım. Ama bulamadım. Senin yerine ne buldum biliyor musun? Hakaret, tehdit, aşağılanmanın dibini buldum. Öyle güzel gururumuzu kırdı ki bizim. Benim de öyle güzel gururunu kırdı ki annen.
Bu yüzden mi? Bu yüzden mi ölmesine izin verdin bebeğin? Gururun kırıldığı için mi? Tam da Amerika'ya gittiğim gün İstanbul'a geldin ha? Ya öncesi Umay, ya öncesi. Ben gitmeden sizin evi aramıştım. Telefonu sen açmıştın, hatırlıyor musun? Ümmü, lütfen ablanı telefona ver. Bak ben çok uzağa gideceğim lütfen. Sadece sesini duymak istiyorum. Ümmü lütfen. Lütfen Ümmü. Birkaç şey söylemem gerek. Bak hiç değilse nasıl olduğunu söyle bana. İyi mi? Ümran iyi mi? Söyle bana lütfen. Ve sen telefonu yüzüme kapattın. Hiçbir şeyi söylemeden yüzüme kapadın o telefonu.
Ümran'ı sordun. Bana sadece Ümran'ı sordun.
Bir kelime. Sadece bir kelimeyle o bebeği yaşatabilirdin. Biliyorsun değil mi?
Yaşatamadım. Yaşatamadım. Çünkü yaşatmama izin vermediler. Sen telefonun ucunda yalvar yakar konuşmak istediğim biricik aşkın Ümran izin vermedi yaşatmama. O telefonu ben değil, Ümran kapadı.
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum. Bu yüzden kaçtım İstanbul'a ama o peşimden geldi. Annem benden ne istiyorsa Ümran da aynısını istedi. Beni bebeğimi aldırmaya Ümran zorladı. Eğer annene bir suç ortağı arıyorsan o ben değilim. Ümran. Ne yapmasını bekliyordun ki?
Sana inanmıyorum. İnanmıyorum.
Sor. İnkar edebildi mi? Yanımda olduğunu inkar edebildi mi bahçede?
Bir tek kelimesine bile inanmıyorum.
Bana değil. Ümran'a inan. Git sor. İhanetimizin acısını benden nasıl çıkardığını git sor sana anlatsın. Özür dilerim Yıldırım. Ben kansız zafer bilmiyorum.